Emin ol çok sevilir, insanlar alır. Ben Amerika'ya gideceğim, istersen giderken götürebilirim dedi. İşte ona otuz tane ürün hazırladık farklı farklı modellerde.
Her ne kadar kötü bir dönem olsa bile birçok firma e-ticaretle ayakta kalabildi. Bu bizi, benim şahsi görüşüm, birkaç sene öne, öne attı.
Özellikle ilk başladığımız dönemlerde pes etmek istediğimiz oldu. Çünkü çok yoğun geldi bize. Yani gece gündüz bu işin içerisinde olmak, sürekli bir şeyler takip etmek zorunda kalmak, kendi işiniz olduğu için asla ara vermeden çalışmak zorunda kalmak.
Ben onun işine müdahale ediyorum. O benim işime müdahale ediyor. Bu çatışma ortamını yaratıyordu. İşte o benim işime karıştığı zaman ben tepki gösteriyordum.
Melda ben, kırk dört yaşındayım. bin dokuz yüz seksen bir Lüleburgaz doğumluyum. Doğumdan sonra Lüleburgaz'da yaşadım, büyüdüm. on dokuz yaşına kadar oradaydım. Sonrasında üniversite için Trakya Üniversitesi Güzel Sanatlar bölümünü kazandım. Orada okudum. Üniversitede tanıştım, eşimle evlendik ve İstanbul'da yaşamaya başladık. Çok erken bir evlilik oldu. yirmi üç yaşında evlendim. Sonra İstanbul'da bir reklam ajansında işe girdim. Reklam ajansında işte grafik, tasarım, onların kontrolü vesaire, kreatif taraftaydım. Gel zaman git zaman işte yıllar geçti, çocuğumuz oldu vesaire. Başka bir reklam ajansında bir ortaklık gibi bir yapı içerisine geçtim. Fakat bir yandan da sokak hayvanlarına çok ciddi bir ilgim vardı. Çok düşkünlüğüm var. Çok seviyorum sokak hayvanlarını. Yani evdeki hayvanlar dışında sokaktaki hayvanlar için de sürekli irtibatta olup elimi hiç onların üstünden çekmek istemiyordum. Hala da öyle zaten. Fakat madden böyle yetemediğim bir noktaya gelmiştim. Tedavi, barınma, onların işte sahiplendirme, geçici yuva olma vesaire derken hem çok zamanımı alıyordu hem de madden yetemeyeceğim bir noktaya geldim. Bir yandan da kızım doğdu iki bin on beş yılında. İşte kızımın doğumuyla beraber onun kıyafetlerine çok özeniyordum. İşte birazcık tarz, farklı giyinsin istediğim için işte kendim birkaç model tasarlayıp onları terzide ya da işte küçük atölyelerde diktiriyordum. Sokakta gören herkes nereden aldığımı soruyordu. Sonra işte bir yandan da hayvanlarla ilgilenirken maddi sıkıntılar derken acaba böyle bir işe girsek de sokak hayvanlarına destek olur. Bir yandan hobi olur. Hem hobimi gerçekleştirmiş olurum hem de bir gelir kapısı olmuş olur diye düşünürken Catz Kids iş, işine başladık. Böyle bir serüvenimiz oldu.
Talha Ofluoğlu, kırk beş yaşındayım. yirmi yıllık evliyim. on yaşında bir kızım var. beş yıldan beri de İzmir'de yaşıyorum. Catz Kids firmasıyla da işin kuruluşundan beri beraberim eşimle. İşin daha çok operasyon kısmıyla ben ilgileniyorum. İşin daha böyle yaratıcılık, ürün çıkarma kısmında eşim var. İşin arka planında, mutfağında biraz da ben varım diyebilirim. İstanbul Fatih'te büyüdüm. Ortaokul ve liseyi Civar Lisesi'nde okudum. Trakya Üniversitesi'nde de Turizm Otelcilik bölümünü bitirdim. Üniversitede de eşimle tanıştım. Bir otobüs kaçırma olayıyla beraber kendisiyle bir tanışma. Tanışıklığımız daha öncesindeydi de ilişkiye başlama fikrinin doğumu öyle oluştu diyeyim. Otobüs kaçırdım. O da benim ev arkadaşımın sınıf arkadaşıydı. Sınıf arkadaşıydı. Bir gittim, onlar evdeler hala. Orada bir aramızda böyle bir yakınlaşma oldu. Elektrik, elektriklenme oldu. Ondan sonra da peşini bırakmadım diyebilirim.
iki bin on dokuz yılıydı. İlk satışa çıktı. Ondan sonra işte numunemizi hazırladık. Onları işte bir arkadaşım gördü. Dedi ki bunlar Amerika'da çok fazla satar. Emin ol çok sevilir. İşte insanlar alır. Ben Amerika'ya gideceğim. İstersen giderken götürebilirim dedi. İşte ona otuz tane ürün hazırladık. Farklı farklı modellerde. Madem öyle dedik işte logoyu çalıştım. Logo hazırlandı. E, küçük bir lansman yapalım dedik. Instagram'da sayfa açtık. Daha açar açmaz şey gitti. otuz tane hazırladığımız numune satıldı. Yani Amerika'ya götürmeden gitti. Yani böyle bir açık da varmış aslında Türkiye'de. Sonra zamanla sayfa çok hızlıca büyümeye başladı. Siparişler almaya başladık. Ben küçük bir terziyle çalışıyordum. Terzi işte ürünlere yetişememeye başladı. Derken işte küçük bir atölyeyle anlaştık bu sefer. Numuneler işte hazırlanıyor, dikiliyor. Sipariş geldikten sonra dikiyorduk. Bugün sipariş geliyor. Ürünü hazırlıyoruz. Sonrasında evde ben kendim ütüleyip paketliyorum. Bir yandan da çünkü reklam işim devam ediyor. Onunla ilgilenmek zorundayım. Derken böyle hızlıca büyüyünce yetişemez oldum ve işi bırakmak zorunda kaldım. İşte tamamen bu işe kanalize olmaya çalıştım. Bir atölyeyle anlaştık. İstanbul'da Ümraniye merkezliydi. Orada ürünlerimiz hazırlanıyordu. Sonra eşim de bana destek olmaya başladı evde. Bir yandan o lojistik işi yapıyordu. İşe gidip geliyor. Akşamları bana paket kapatmaya yardımcı oluyordu. Fakat hiç yetişememeye başladık. Yani gece gündüz çalışmamıza rağmen ne kargoların paketlenmesi, ne işte ürünlerin ütülenmesi, hiçbir şeye kendimiz yetememeye başladık. Bu sefer işte küçük bir yer tutalım, orada ütü paketi yapılsın dedik. Orada işte Çengelköy'de bir dükkan kiraladık. Orada ütü paketi yapılırken bir yandan da biz de kargo paketlerini hazırlıyorduk. Bu sefer eşim de işten ayrıldı. Çünkü yetişemeyecek duruma gelmiştik. Bir anda böyle bir şeye düştük. Yani büyük bir işin içine düşmüş bulduk kendimizi.
Üniversite bittikten sonra iki bin dört iki bin beş yılında başladığım bir lojistik sektörü müşteri hizmetleri tarafında bir uzunca bir süre çalıştım. Etap etap yükseldim çalıştığım şirketlerde. Daha çok da fazla şirkette çalışmadım. Kariyerimde iki tane şirket var baktığınız zaman. Hep de işin beyaz yaka kısmındaydım, öyle söyleyeyim. En son çalıştığım şirkette şirket sahibinin bir Amerika'ya yerleşme durumu oluştu. Orada bizim bağları koparalım koparmayalım konusu gündeme geldi. Bir yandan da Melda'ya destek oluyordum Catz Kids konusunda. O çalışmalarını sürdürürken ben de akşam eve gittiğimde ona destek olmaya çalışıyordum. Gün içerisinde de boş zamanlarımda o gelen mesajlara cevap vermeye çalışıyordum. Hafta sonları beraber Zeytinburnu'na gidip, Merter'e gidip, Güngören'e gidip mal arama, kumaş arama durumundaydık vesaire. Şirketten de ayrılma ile ilgili fırsat ortaya çıkınca ben de Melda ile beraber çalışmaya karar verdim.
Pandemi oldu ve pandemide zaten aklımızda hep İzmir'e taşınma fikri vardı. Kızımızı burada büyütme hayalimiz vardı. Ve orada da işi yürütmek, organizasyonu yapmak, işte ürünlerin kumaşlarını satın almak, dikmek, bunları bir ortaya çıkartmak çok zaman alıyordu İstanbul'da. Yani bir kargoya gitmek bile günün yarım gününü geçirebiliyordu. Bu sebeple küçük bir yere taşınalım ama her şeye ulaşabileceğimiz bir yer olsun diye düşündüğümüz için İzmir'e karar verdik. iki bin yirmi yılında buraya geldik. Küçük atölyemizi kiraladık. Sonra oraya işte birkaç dikiş makinesi koyduk. Bir köşesine masa koyduk. İşte kargo paketi yapması için bir arkadaşla anlaştık. Gel zaman git zaman olay büyüdü. Sonra burayı tuttuk. Şimdi bütün ürünler hemen hemen kendi bünyemizde hazırlanıyor. Öncesinde dikiliyor. Kargo için hazırda bulunduruluyor. Bazı ürünlerimiz yine sipariş sonrası dikiliyor. Ve burada yapılıyor oldu her şey.
Biz ilk taşındığımız zaman İzmir'e hem yani şirketimiz de daha yeni, çok uzun zamandan beri var olan bir şirket değildi. E ben yıllarca bir farklı bir şirkette, farklı bir pozisyonda çalışmışım. E daha çok işin satış tarafındaydım çalıştığım yerde. Burada her şeye dokunuyorsunuz. E geri, geri, geri geliyor gidiyorsunuz, kumaş alıyorsunuz, bilgisayar açıyorsunuz, kargo paketliyorsunuz. Yani yapmadığınız iş yok. E bu hem fiziki olarak görmeye başlıyor, hem bahsettiğim o endişeler, işte gelir gider dengesini korumaya çalışmak vesaire. E bir de şimdi ben yıllarca bir şirkette yönetici olarak çalıştım ve hep bir, bir şeyleri talep eden taraftım etrafımdaki insanlardan. Şimdi artık yani eşinle beraber çalışmaya başladığın zaman burada şeyler karışıyor. Yani terminoloji karışıyor. Kim hangi işe bakacak? Ben onun işine müdahale ediyorum. O benim işime müdahale ediyor. Bu çatışma ortamını yaratıyordu. İşte o benim işime karıştığı zaman ben tepki gösteriyordum. O ben onun işine karıştığında tepki gösteriyordu. Ama artık bunu ayırdık. Herkes kendi alanında işlerini yürütüyor. Tabii mutlaka birbirimize tabii fikir danışıyoruz. Her şeyi gene beraber yapıyoruz baktığınız zaman. Çok büyük bir şirket değiliz baktığınız zaman. Ama bu herkesin ne yapacağını kafasında netleştirmesi biraz daha işi dengeye oturtturdu. Bu aşamadayken pes etmeyi. İşte ben ayrılmayı düşünüyordum mesela. Ya ben çalışamayacağım. Benim ayrı bir şirkette çalışmam lazım diye düşünüyordum. Yani Catz Kids'e tamamen Melda baksın, ben ayrı bir yerde hayatıma devam ettireyim diye düşünüyordum ilk başta, öyle söyleyeyim. Ama zamanla yani siz, yani iş sizi mecburen bir araya getirmeye başladı. Çünkü pandemiye denk geldik. Pandemiyle beraber zaten evdesiniz, bütün gün berabersiniz.
Ya başka yerde iş bulma şansınız yok pandemide. Pandemi e-ticaret firmaları için de bu ayrı bir fırsat oluşturdu. Her ne kadar kötü bir dönem olsa bile birçok firma e-ticaretle ayakta kalabildi. Bu bizi, benim şahsi görüşüm, birkaç sene öne, öne attı markamızın tanınırlığını ve iş hacmini geliştirme anlamında söyleyeyim. E böyle olunca mecburen zaten işin içinde kaldınız. Pes etmek gibi bir şansınız da kalmadı. Mecburen işin içinde kaldınız. E artık bu saatten sonra da biraz zor. Artık belli bir yere geldi çünkü marka. Öyle söyleyebilirim.
İstanbul'dayken evet gece gündüzümüz birbirine karışık durumdaydı. Ama İzmir'e geldikten sonra ve markamızı belli bir yere getirdikten sonra e, günlük rutinimiz oturdu. İşte çocukla daha fazla zaman, çocuğa daha fazla zaman ayırabildik. Ona daha fazla ilgilenebildik. Yani günlük rutinim aslında sabah bizim mesaimiz dokuz gibi başlıyor. Kesimci arkadaşımız sabah sekizde gibi geliyor. Daha erken geliyor. dokuz gibi başlıyor mesaimiz. dokuzda genelde burada oluyoruz. Eşim de ben de. O günün planlanacak, işte kesilecek işlerin listesini kontrol ediyoruz. Ne dikilecek onları kontrol ediyoruz. Kimlere onlar, hangi makineci arkadaşlarımıza, makinede diken arkadaşlarımıza teslim edilecek onları belirliyoruz. Ondan sonra işte iş planı gerçekleşiyor. İşte bugün ne dikilecekse, hangi ürünün aciliyeti varsa onların planına, sistemine bakıyoruz. Bunları belirliyoruz öncelikle. Bunun dışında bazı zamanlarda ise çekim günlerimiz oluyor. Çünkü çok fazla sezon geçişlerinde yeni ürün çıkarmamız gerekiyor. Gündemi ön planda tutmak için, yani önde kalmak için, gündemde kalmak için her sezon farklı ürünler çıkarıyoruz ve bunun için de bir fotoğraf çekimi yapıyoruz. Fotoğraf çekimlerini ben yönetiyorum. İşte mankenlerin, hangi mankenin kullanılacağına, hangi mankenin ne giyeceğini, hangi modeli giyeceğini, bunların planlamasını yapıyorum. Modelleri hazırladıktan sonra mankenlerimizi belirliyorum. İşte onların üzerine göre ürünleri dikiyoruz. Sonra fotoğraf çekimimiz yapılıyor. Bu benim bayağı bir zamanımı alıyor açıkçası. Çünkü bizim işimizde en önemli kısım fotoğraf. Bizim ürünlerimiz e-ticaret olduğu için fotoğrafla satılıyor. Gördükleri şey aslında tamamen mankenin giydiği kıyafet. Bir kare üzerinden biz ürünlerimizi satıyoruz. Ne kadar iyi taşırsa manken ve ne kadar doğru ürünü doğru mankene giydirirsek satışlarımız daha güzel ve daha fazla olur. Benim en çok zamanımı alan şey aslında fotoğraf ve e, o daha sonrasında fotoğrafları editleme kısmı oluyor. Kendim Photoshop kullanmayı bildiğim için bütün fotoğrafları tek tek kendim editliyorum. Bunu fotoğrafçıya bırakmıyorum. E, bir kusur görürsem yeniliyorum vesaire. Benim çok zamanımı alıyor bu. Ama günlük rutinim içerisinde e, en az günde on on beş fotoğraf edite oluyor yani.
Şimdi ben daha çok teknik kısmı ile ilgileniyorum. Yani burada bizim satış yaptığımız pazar yerleri var. Bu pazar yerlerinin panellerinin yönetilmesi gerekiyor. Burada bazı teknik konular var. Onlarla ilgileniyorum. İşte ürünlerin satışa, satışa çıkması ile ilgili fotoğrafları benlerle beraber seçiyoruz. Çünkü bu işin, bizim işimizde en önemli şey fotoğraf. Ürünü doğru şekilde pazarlayabilmek için fotoğrafları doğru şekilde, onları doğru şekilde editleyip doğru şekilde sunmamız gerekiyor. Ben daha çok burada işte işin içerisinde Melda'yla beraber devreye giriyorum. Panellerin yönetimi Ciddi bir zaman ve emek istiyor. Burayı sürekli yedi yirmi dört takip etmeniz gerekiyor. Yaptığım temelde iş bu. Panelleri takip etmek, reklamları yönetmek, arkasında ürünlerin satışa açılması ile ilgili bazı teknik konular var. Onlarla ilgili eğitimler aldım. Bunların da bizim kendi işimize uygulanma süreci var. Bunlarla daha çok ben ilgileniyorum, öyle söyleyeyim.
Ben genelde çocukken böyle kıyafetlerle ilgili bir kıyafetler üzerinde değişiklik yapmayı seviyordum. Hem oyuncak bebeklerime böyle kıyafetlerini kendim dikip bir şeyler hazırlıyordum. Hem de kendi kıyafetlerimde atıyorum ki paçasını kesip başka bir yerine dikip ya da pantolonun ortadan ikiye bölüp bir paçasını ters bir paçasını düz diktiğim böyle değişik kıyafetler hazırlayıp e, okula gittiğim zamanlarım olmuştur. Arkadaşlarım da bunu hep söylerdi. Bu, bu ne, nasıl bir tarz bu falan diye. Hep böyle şey çocukluğumda da e, farklı bir tarzım vardı. Onu da yetişkinliğimde de işte giydiğim kıyafetlerle destekledim. Sonrasında da zaten işime dönüştü. Ee, biz çocuk kıyafetleri yanında aynı zamanda yetişkin kıyafetleri de yapıyoruz. Yani şu an üzerimdeki kıyafetler de bizim markamızın ürünleri. Çocuk kıyafetleri yapmaya başladıktan sonra anneler niye anneler için de yapmıyorsunuz? Neden bizim için de yok demeye başlamasıyla beraber bayanlar için de yapmaya başladık. Ve işte çok az modelimiz var. Çok fazla çeşidimiz yok ama bazı böyle kurulduğumuz günden beri çok severek giy- giyilen, fazla fazla sattığımız modellerimiz var. Bize özgü modellerimiz. Her yerde bulunmayan kıyafetler. Yani aslında yetişkinliğin, yetişkinlikte de bahsedeceğim anılarımdan biri de kendi hayalini kurduğum ürünlerin tasarımını yapıp sonra üretimini gerçekleştirmek oldu.
E-ticaret giderek büyüyor. Sürekli büyüyen bir, Türkiye'de bile hala yaklaşık herhalde Türkiye'nin yarısı belki e-ticaretle alışveriş yapıyordur. Daha burası daha büyüyecek. Bunun dışında Amerika gibi ciddi bir pazar var. Biz şimdi buraya da biraz yatırım yapmaya başladık. Oradaki pazar yerleriyle ilgili eğitimler aldık. Orayla ilgili bir firmayla da çalışıyoruz. Şimdi orayı da açacağız. Eğer Amerika'da da belli bir yere getirebilirsek markayı ciddi mesafe kat edebileceğimizi düşünüyoruz. Önümüzdeki kısa vadeli hedeflerimiz bunlar. Ya uzun vadedeki hedeflerimiz de yani bu Catz Kids markası artık Catz Clothes'la beraber iki markamız var. E, Catz Clothes ve Catz Kids markaları yerini sağlamlaştırmış, sektörde bilinen markalar olmasını açıkçası isteriz. Daha böyle daha kurumsal bir yapıya kavuşmuş, yatırımlar almış bir marka olmasını isteriz gelecekte.
Bizi işimizde ön plana en çok çıkaran şey, yani somut olarak baktığımızda modellerimiz, onların çocuk sağlığına uygun olması ve bak, ilk bakışta göze hitap ediyor olması. Bunun dışında müşterilerimizle ilişkimizi uzun tutan ve bağımızı sağlamlaştıran şey ise dürüstlüğümüz bence ve iş ahlakımız. Çünkü ne olursa olsun yaptığımız ürünün arkasındayız. Bir hata olabilir, yani hata olabilir, yanlış yapıyor olabiliriz, yanlış bir ürün gönderiyor olabiliriz. Fakat en önemli şey her hatamızın arkasında dururuz. Doğru ya da yanlış yapsak da o hata bizimdir ve asla bize ulaşamadıkları bir durum söz konusu olamaz. Yani bizimle her daim iletişim kurabilirler.
Özellikle ilk başladığımız dönemlerde pes etmek istediğimiz oldu. Çünkü çok yoğun geldi bize. Hani gece gündüz bu işin içerisinde olmak, sürekli bir şeyler takip etmek zorunda kalmak, kendi işiniz olduğu için asla ara vermeden çalışmak zorunda kalmak. Eşimle beraber çalıştığım için ve daha öncesinde hiç beraber çalışmamıştık. Bir arada çalışmanın getirdiği zorluklar da oldu. O dönemde acaba bu işi yapmasak mı, bıraksak mı, satsak mı gibi düşündüğümüz zamanlar oldu. E, tabii Türkiye ekonomisi de bizi zaman zaman çok zorladı. Şu anda bulunduğumuz konjüktürde biliyorsunuz bir şeyler yapmaya çalışmak çok zor. E, pes etmeyi düşündüğümüz zamanlar epey oldu yani. <laughs> Dedik. <laughs> Hayır, pes etmedik.
Baktığınız zaman bizim böyle bir şirkete sahip olmamız da yani hiç düşünmezdik bile yani böyle bir şeyi. Şu anda kendi işimizi yapıyoruz. İzmir'de yaşıyoruz. İstanbul'da değiliz. İstanbul'dan uzaklaştık. Bu bile bizim hiç düşünmediğimiz bir durumdu. Artık belki bambaşka bir yere götürecek.
Şöyle, e, işimi seviyorum, işimi çok severek yapıyorum. Bir, bir işin başarılı olmasının yolu bence hani sevmekten ziyade doğru yolu izlemek zannediyorum. Çünkü bazı şeyleri zorlayarak yapmak bir yere getirmiyor. Çünkü bir şey olacağı varsa oluyor aslında. Hayvanlarla beraber bu yola başladığımı söylemiştim. Bu işi onlara olan tutkum ve işte sevgim başlattı. Bir yandan da modaya olan ilgim büyüdü, destekledi. Aslında sevdiğimiz şeyi ve gerçekten ilgi duyduğumuz işi yaptığımızda ister istemez olay büyüyor ve belli bir raddeye geliyor. Bizi bu gerçek bir iş kapısına dönüşüyor aslında. Yani zorlayarak ben acaba bir iş yapmalı mıyım? Ne iş yapmalıyım? Ne yapsam? İşte e-ticaret şu anda çok popüler. Acaba internette ne satsam çok para kazanırım gibi düşündüğünüzde bir şey gerçekleşmiyor. Gerçekten sevdiğiniz ve ilgilendiğiniz bir işi yaptığınızda ve ona doğru emeği harcadığınızda belli bir raddeye gelebiliyor diye düşünüyorum. Biz küçük bir atölyede başladık. Şu anda dünyanın çeşitli yerlerine ürünler gönderiyoruz ve bu beni çok mutlu ve motive ediyor. Size de buraya geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bize bu fırsatı tanıdığınız tüm esnaf ekibine çok teşekkür ediyorum.